Ders yapalım burada. Eşit kollu teraziler bildiğiniz üzere kütle ölçümünde kullanılan aletlerimiz. Şöyle basitçe bir terazimiz olsun. Sağ kefede bir X cismimiz olsun. Sol kefede ise bir Y cismimiz olsun. Bu Y M Y kütleye sahip olsun. X ise M X kütlesine sahip olsun. Gelin terazinin kollarındaki uzunluğu da onar bölme yapalım. Ayrıca bir binicimiz olacak. Bu binici de burada M binici kütlesine sahip ve üçüncü bölmede. Şimdi M X ile M Y arasında bir ilişki kurmamız gerekiyor bu sorularda. Zaten bize ya Y cismi ya X cismi ya da binicinin kütlesi sorulacaktır. Hemen gelin gerekli denklemi yazalım. Burada M Y'yi nasıl buluruz? M Y eşittir. Sol taraftaki eşittir. Sağ taraftakiler. Sağ tarafta ne var? Bir M X cismimiz artı bir de binicimiz var. Bu biniciyi nasıl kaydedeceğiz buraya? M binici bölü binicinin e, bulunduğu bölme kaç, yani bulunduğu kol kaç bölmeye bölünmüşse çarpı binici kaçıncı bölmede ise onu yazıyoruz. Burada gelin ufak tefek hatırlatma notları ekleyelim sizlere. Şimdi bu üç ne arkadaşlar? Binicinin durduğu bölmenin sayısı. M binici ne? Binicinin kütlesi. Bu on ise binicinin bulunduğu koldaki bölme sayısı. Ve ayrıca şöyle bir tanımlama yapılmıştı arkadaşlar. O tanımlamaya da buradan yer verelim. Denir ki şu daire için aldığım genel olarak kesirli kısmı terazinin hassasiyeti ya da duyarlılığı. Bu ne demektir arkadaşlar? Terazinin ölçebileceği en küçük ağırlık. Nasıl olabilir bu burada peki? En küçüğü nasıl ölçeriz? M X yani sağ kefeye bir şey koymayız. Ne olur? sıfır gram olur. Binicinin kütlesi bölü kaç bölme ise çarpı bir en yakın kısma koyarız. Yani birinci diyelim ki bir gram, ona böldük, çarpı bir yaptık. Yani sıfır nokta bir gram hassasiyetle ölçüm yapacağımızı belirtir bu duyarlılık denilen şey. Ama gelin biz şimdi bunları biraz boş verelim. Bu daha deminki denklemde biraz değer verip işlemlerimizi yapalım ki en azından bir soru çözmüş gibi olalım. Burada M X'imiz on beş gram olsun. Binicimiz beş gram olsun. Ve biz buradan M Y'yi soralım. Denklemde teker teker yerlerine koyacağız. M Y'yi bilmiyoruz ki zaten sorulan o. M X'imiz kaçtı arkadaşlar? on beş gram. Artı M binici. M binicim beş gram. Bölü bulunduğu koldaki bölme sayısı on çarpı kaçıncı bölmede? üç. Ne oluyor arkadaşlar buradan? on altı buçuk grammış bizim M Y kütlemiz. Burada yapılabilecekler nelerdir? Ben ne verdim burada? M X'i verdim, M B'yi verdim. Yani birinciyi verdim. M X'e M Y'yi verebilirim. Binicinin kaç gram olduğunu sorabilirim. Veya daha da ötesi formülden gidelim biraz. Formülde ne vardı? Binicinin kaçıncı bölmede olduğunu sorabilirim. Terazinin kaç eşit, yani terazinin kolunun kaç bölmeye ayrıldığını sorabilirim. M binicinin kütlesi, M X'in kütlesi ve M Y'nin kütlesini sorabilirim arkadaşlar. Burada binici ve terazi sorularına daha doğrusu dikkat edilmesi gereken en önemli kısım şu. Duyarlılık ve M binici farklı şeyler. Çoğu zaman bunlar karıştırılmaktadır. Bunları birbirine karıştırmazsanız emin olun çoğu soruyu çok rahat bir şekilde çözeceksinizdir.